Ne yapıyorsun Fatma Mehlika? Ne yiyorsun?
Kızar.
Kiraz mı? Pepee yemiyor mu kirazı? Hadi dala çıksın Pepee.
Anne, anne.
Efendim anneciğim.
Pepe'yle de ağaca çıktı.
Ağaca mı çıktı? Ee, ne yapıyorlar ağaçta?
Kaldı.
Ağaçta mı kaldılar?
Kiraz toplamaya gitmişlerdi.
Hmm.
Orada kaldılar.
Öyle mi? Hadi bakalım. Gel bakalım. İnemiyorlar mı? Aa. Korkma anneciğim, düşmezler. Kurtaracağız Pepee ile Nilo'yu, tamam mı? Ne oldu? Sen çıkıp kurtarabilir misin onları? Hadi çık kurtar. Hadi bakayım. Pepee ile Niloya dalda kalmış. Kiraz toplamak için çıkmışlar. İnemiyorlar. Hadi Fatma Mehlika kurtaracak onları. Hadi bakayım anneciğim.
Çıkamıyorum.
Çıkamıyor musun? Ben sana yardım edeyim mi? Hadi bakalım. Pepee ile Nilo'yu kurtaracağız. Hadi çık. Fatma Mehlika Pepee ile Nilo'yu kurtaracak. Hadi kızım kurtar. Ağaca çıktı. Aferin aferin. Niloya düştü düştü Niloya, gördün mü? Düştü. Hadi sen de in. Sen de in anneciğim. Tamam, ben de sana yardım edeyim. Baba yardım etsin sana. Tamam. Niloya bakalım, Niloya düştü. Bak bakalım Niloya bir yeri acımış mı anneciğim? Sor bakalım. Birazcık kafam acıdı Mehlika. Ama çok bir şeyim yok, iyiyim. Tamam, Fatma Mehlika kurtardı Pepe'yi.
Düşmüş.
Yok, Pepe'yi kurtardım, düşmedi Pepe kızım. Aferin Fatma Mehlika'ya. Nereye gidiyorsun anneciğim? Arabanın yanına mı? Yıldızlar mı? Ne yıldızı kızım? Çiçek mi diyorsun? Toplayalım mı çiçeklerden? Hadi gidip çiçek toplayalım.